Evet, merhaba, selamlar. Enes ben. Ne yapıyorsunuz? Umarım keyifler yerindedir. Umarım iyisinizdir. Bugün iyi bir yazardan, Peyami Safa'dan ve onun güzel romanı Selma ve Gölgesi'nden bahsediyorum. Şöyle bir kitabı elime alıyorum. Bakıyorum da arka yüzünde küçük bir kısımda şunlar yazıyor. Peyami Safa'nın Server Bedi takma adıyla yazdığı bu kitapta üstelik bizim edebiyatımızın, hatta belki de dünya edebiyatı için bir ilk vardır. Kitabın sırrı da bu ilk te gizlidir. Neden ilk diyor peki? Şu sebepten karşımızda bir polisiye romanı var. Ancak cinayet mi, intihar mı olduğu belli olmayan peş peşe ölümler ve bunları anlatan insan duygularına hakim, üslubu gayet düzgün, değerli bir yazar var. İşte bu yüzden güzel bir roman. Böylesi bir romandan zevk almayacak bir okuyucu ben düşünmüyorum. Yani gerçekten güzel bir roman. Ne kadar beni sinirlendirse de, ne kadar beni öfkelendirse de gerçekten güzel bir roman. Peyami Safa'dan bahsetmek gerekirse, Peyami Safa, Çömez, Safiye Peyman, Server Bedi imzalarını da kullandı. Servet-i Fünun dönemi şairlerinden İsmail Sefa ile Server Bediye Hanım'ın oğlu kendisi. Sivas'a sürgüne gönderilen babası bin dokuz yüz birde orada ölünce yetim kaldı kendisi. Daha çocuk yaşta önemli bir kemik hastalığına yakalandı. Bu nedenle çocukluk ve ilk gençlik yılları hastane koridorlarında geçti. Henüz on üç yaşında büyük bir karar aldı ve Vefa İdadisi'ndeki öğrenimini yarıda bırakarak önce bir matbaada çalışıyor. Daha sonra Posta Telgraf Nezaretinin açmış olduğu sınavı kazanarak orada memurluk yapıyor. Evet, kitabımızdan bahsetmek gerekirse şöyle bir bakıyorum kitabın neresinden başlasam diye. Galiba Peyami Safa'nın yaptığı gibi doğrudan başlamam lazım. Kitabın neresinden başlasam, ben de mi Peyami Safa'nın yaptığını yapsam, doğrudan başlasam? Hikayemiz bir vapurda başlıyor. İki iyi dostun uzunca süre görüşmemiş ve birbirini özledikleri, birbirleri için endişe ettikleri bir sohbet. Yani en azından biri diğeri için endişe ediyor. Uzun zamandır göremediği dostunun mektuplarına istinaden geliyor karakterimiz. Dostu güzel bir kadın ile tanışmış, çok da sevmiş. Zaten bütün olay da burada başlıyor. Çünkü arkadaşı, yani dostu, karakterimizi Sevdiği kadınla tanıştırmak istiyor. Sevdiği kadın yani Selma çok esra- esrarengiz bir kadın. Çünkü biraz içine kapalı, biraz ürkek bir kadın. Çünkü yıllar boyu kimi sevdiyse birer birer ölmüş. Birer birer gitmişler. Korkuyor. Sevmekten korkuyor. Çünkü sevdikleri birer birer elinden gidiyor. Yani anlayacağınız psikolojik manda yıpranmış, bedenen erimiş ama güzelliğinden hiçbir şey kaybetmemiş bir kadın. İşte bu olaylar çerçevesinde gelişen hikaye sizi öyle bir içine çekiyor ki karakterlerle bütünleşiyor, onların dertleriyle dertleniyor, onların keyifleriyle keyifleniyorsunuz. Yer yer sizi sinirlendiriyor, yer yer yok artık diyorsunuz. Ama gerçekten bir oturuşta bitirebileceğiniz bir kitap. Öylesi kitaplardan. Ama şu var, bitirdikten sonra emin olun diyeceksiniz ki hemen gidip Enes'e yazmam lazım. Eminim bana yazacağınıza. Umarım da yazarsınız. Beraber tartışırız bu kitabı. Çünkü beni sinirlendiren kısımları vardı. Aynı şekilde sizi de sinirlendirecek kısımları var diye düşünüyorum. Umarım kitabı bir yerde bulursunuz. Çok arayacağınızı düşünmüyorum. Popüler bir kitap sonuç olarak. Ve okuduktan hemen sonra gelip benimle bu konu üzerinde tartışırsınız. Evet arkadaşlar, bu yazımın da bu videonun da sonuna geliyorum. Biliyorum kitapla alakalı çok derin anlatıya girmiyorum. Çünkü derin anlatıya girdiğin zaman ya özet olur ya da kitabı tamamen anlatmış olurum. Ben istiyorum ki ufak ufak beni heyecanlandıran kısımlarından bahsedeyim. Sizi de heyecanlandırsın, meraka düşürsün ve sizler de okuyun. Ve daha sonra bir şekilde birbirimize ulaşıp bu kitaplar üstünden yorum yapmaya devam edelim. En azından bunlar benim düşüncelerim. Evet, yazım bitti ama, yani videom bitti ama size bir hoşça kal demeden arkamı dönüp de gitmek de istemiyorum. Arkadaşlar şu an saat yirmi üç yirmi yedi. Eğer siz de bu saatte dinliyorsanız umarım iyi bir gece geçirirsiniz. Huzurlu bir gece. İyi bir uyku çekersiniz. Eğer sabah izliyorsanız günaydın. Umarım güzel bir günün olur. Huzurlu bir günün olur. Gün ortasında izliyorsan zaten tünaydın dememe gerek var mı? Umarım güne iyi başlamışsındır ve günü iyi bitirirsin. Arkadaşlar hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Görüşürüz.